Bir gün Kars'a gelirseniz kar garından çıkıp karşısında direkt parkı göreceksiniz. Parktan geçip ana caddeyi göreceksiniz. Toraman Market diye bir yeri göreceksiniz. Oradan dümdüz devam ederek Iğdır'a gidebiliyorsunuz. Sabah saat altı saat altıda Iğdır'a giden minibüsler bulunuyor. Ve treniniz geç veya erken gelirse planladığınız zaman dilimi size uygun hale getirmek için kar, Kars karı içerisinde uyuyabileceğiniz imkan var. Kış günü kar eksi on beş derece ama kar içerisinde uyuyarak rahatlıkla uyuyabiliyorsunuz, dinlenebiliyorsunuz.